Değerli izleyenler, Sihirli Yüzleşme'ye hoş geldiniz. Bugün sunucu, oyuncu, şarkıcı, eğitmen, gerisini de sayardım ama ekstraya giriyor. O yüzden saymayacağım. Tuğçe Aral bizlerle birlikte. Tuğçe hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hoş geldin güzellik. Bayağı gözümüzü gönlümüzü açtı.
Bana diyen nasıl peki? Şu bana diyen nasıl? Çok güzelsin.
Gayet hoş görünüyorsun. Sen de çok güzelsin.
Teşekkür ederim bir tanem.
İyi ki geldin.
Sen de çok güzelsin. Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Evet Tuğçe, hızlı bir giriş yapalım. Biraz önce saydığım tüm meslek gruplarında seni gördük ve hep taba oynadın. Hep yukarıdaydın. Hem okudun hem çalıştın ama sokağa çıktığımızda Tuğçe Aral dediğimizde hep güzel yüz olarak anıldın. Bununla ilgili ne söylemek istersin? Sadece yorumlarını biliyorum çünkü senin hep kalpten konuşursun.
Fazla dobra konuşuyorum.
Evet.
Çok dobra konuşmasam <laughs> daha sağlıklı olabilir.
<laughs>
Şöyle, e, ya tabii ki bizler genelde biliyorsun ana mesleğim tabii ki modellik, mankenim, işte tescilli güzelim vesaire.
Hı hı.
E, bizde hep işte manken deyince ya güzel kız ama işte eğitim almamış ya da işte kendini geliştirmemiş gibi bir imaj var sürekli.
Hı hı.
Ee, ama ben senin de söylediğin gibi bir eğitmen kişiliğim var. Beş buçuk yıl öğretmenlik yaptım.
Evet, evet.
Ee, o sürede işte eğitim koordinatörlüğü, müdür yardımcılığı gibi süreçlerde yaşadım. Ee, çok güzeldi. Çocukları çok seviyorum zaten. Ee, bence şöyle olmamalı. Yani şimdi kızlarımıza da söylüyorum. Bana böyle danışıyorlar işte manken olmak istiyorum, model olmak istiyorum, işte boyum uzun, e, olur mu benden?
Hı hı.
Ya diyorum ki önce okumalısın. Yani mutlaka eğitimini bir şekilde tamamla, bir şekilde işte o altın bilezik dediğimiz e, konuyu işte eline al.
Hı hı.
Ondan sonra hani ne yapmak istiyorsan yap.
Yap.
Gerçekten eğitim çok önemli. Evet, bizim ülkemizde belki e, hak ettiğimiz şekillerde olamayabiliyor.
Yüzde yüz.
Hani işte atanmalar biliyorsunuz sıkıntılar olabiliyor ama yine de e, kendi gelişimimiz açısından bunu yapmak durumundayız.
Hı hı.
Yani okumalı, kız, kız çocukları özellikle bunu yapmalı. Ee, bana işte güzellikle alakalı hep şöyle bakıyorlar işte çok güzel ya işte kesin bu da işte söyleyeyim mi o kelimeyi?
Söyleyelim.
Salaktır falan <laughs> gibi işte yapıyorlar ama hani e, sonra bakıyorlar iki oturunca, aa muhabbet edince, aa nasıl ya öğretmen misiniz, aa okudunuz mu?
<laughs> Algı.
Aa nasıl ya müdür yardımcılığı da mı yaptınız falan değil mi?
Algı nasıl değişiyor değil mi? Tabii.
İnsanlar böyle bir şaşırıyor. O ezberi bozdum ben. Bizim sektörümüzde ama kötü örnekler de çok fazla var.
Hı hı.
İşte insanlar ne yapıyorlar? İşte e, klişeleştiriyorlar. Yani işte bu manken okumamış, bu da kesin öyledir. Ya da işte bu kendini geliştirmemiş, bu da kesin öyledir gibi bakabiliyorlar. Bunlarla çok savaştım. Hala da savaşmaya devam ediyorum.
Maalesef.
Maalesef ama insanlar tanıdıkça öyle olmadığını anlıyorlar en azından.
Gerçek Tuğçe Aral'ı görüyorlar.
Evet, evet.
Evet. Şimdi manken olduğun için tabii e, herkes çok merak ediyor. Tuğçe sabah kalktığında ne yiyor, ne içiyor, nasıl bir rutini var? Biraz bahseder misin bize bundan?
Şimdi burada yine çok doğal konuşacağım. Anıl çok eski tanır beni. Şöyle benim genetik şansım olduğu için annem de çünkü biz annemle aynı kıyafetleri giyiyoruz.
Anneyi görüyoruz orada.
<laughs> Evet, o da burada.
<laughs> Evet, genelde her yere, biz yurt dışına falan da birlikte gidiyoruz.
Ablası kardeşim. Hı hı.
Her yere birlikte, arkadaşım gibi zaten, sağ olsun hep yanımda. Bizde şöyle bir şey var, gerçekten genetik şans var. İnanın ben bu e, tabiri kullandıktan sonra o kadar çok böyle taklit edenler, o kadar çok bu genetik şans e, kelimesini, yani tabirini kullananlar oldu ki anlatamam size ama bizim gerçekten öyle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnanmayacaksınız, çok fazla hamur işi tüketiyorum.
Aa,
Hiç bana bu konuda uymasın seyircilerimiz.
Ki man-, bir, bir modelden, bir mankenden duymayacağımız bir şey bu
<laughs>
evet,
aslında.
Evet.
hamur işi.
Hamur işi çok yiyorum. Ekmek çok yiyorum.
Hangi saatlerde yiyorsun Tuğçe bunları?
Vallahi hiç saati yok.
Ve ne kadar yiyorsun?
Gecede yiyorsun yani.
Hani şu kadar mı?
Yiyorum. Gece de yiyorum. Yok yok, gerçekten çok.
<laughs>
Hiç o kadar değil.
<laughs>
Bayağı bu kadar ama <laughs> yani gerçekten çok fazla. Bunu şey reklam için söylemiyorum. Çok hamur işi yiyorum. Ee, ekmek çok tüketiyorum. Ekmeksiz hiçbir şey yiyemem.
Hı hı.
Hani böyle pilavı da ekmekle yiyenler var ya, öyle bir tarzım var yani.
Hı hı.
Ee, ama gerçekten kilo almıyorum ve aşırı spor yapan biri de değil. Mesela Eylül ayından beri spor yapmıyorum. Bir sakatlık yaşamıştım dizimle alakalı.
Hı hı.
Ee, çok böyle hani yiyorum ama harıl harıl da spor yapıyorum gibi bir hayatım hiçbir zaman olmadı. Ama işte Allah'ıma şükürler olsun öyle bir şansımız var. Hiç bana o konuda
Ya çok iyi ya.
Çok güzel.
uymasınlar. Öyle bir diyettir,
Gerçekten çok iyi.
Çok kıskandırıcı.
salatadır, salatadır, yok esmer ekmektir.
<laughs>
Öyle bir olayım hiç yok.
Şimdi diğer mankenler yazacak.
Beni örnek almasınlar o yüzden.
Bize de bir reçete yaz diye yazacaklar.
Ama birçok model arkadaşım.
Hamur işi demişken Tuğçe Hanım'ın bundan sonra
Ah.
Vah!
elinin hamuruyla benim işime karışmaması lazım. <laughs> Bu güzel bayana hoş geldin
<laughs>
Ay hoş bulduk bir tanem.
diyoruz. Gerçekten gözlerim kamaştı.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, biliyorsunuz, ben de biliyorum tabii ki herhalde Türkiye'nin en uzun bacaklı e, mankenlerinden değil mi?
Evet, mankeniyim. Yok, mankeniyim.
Tamam, bununla alakalı mankeni, tamam, bununla
Mankeni, mankenleri değil.
Mankenlerinden değil.
Bir ayağa kalkar mısınız?
alakalı mükemmel bir
Bir güzelliği
Tabii kalkayım.
sorum olacak.
görebilir miyiz?
Buyurun
Tamam,
Bir maşallah
Anıl Bey, sizin
kalkıyorum hemen. Nasıl, şöyle mi geçeyim?
diyelim. Aynen.
Amerikanonuz.
Elinize sağlık efendim.
Ya bakar mısınız?
Afiyet olsun.
Evet.
Maşallah.
Bakar mısınız?
<laughs>
Hocam siz
Teşekkür ederim.
Muazzam.
yayına verirken Can burada öyle bir bakıyor ki.
Evet.
Ay bir
Yo, ben de
<laughs>
bakmam
bakıyorum.
Yani
Ben de
gerçekten
hani
bayağı süzüyorum
inanılmaz.
Can'la anlaştınız mı?
maşallah.
<laughs> Şuradan başlıyor hayatım benim
<laughs>
Evet.
bacağım. Şöyle.
İnanamıyorum.
Evet.
Evet.
<laughs>
Yani ekrandan umarım görüyorlardır. Benim bir sorum olacaktı.
Evet.
Evet.
Öncelikle e, hani
Ay bismillah.
Can hazırlanalım mı?
hamur işi yiyor e, Tuğçe Hanım ama sadece suyla besleniyor gördüğünüz gibi.
Şöyle, ya şunu açıklayayım. Benim mide rahatsızlığım olduğu için kahve çok tüketemiyorum.
Hocamcığım buyurun.
Öyle bir problem var ama bitki çayınız varsa alırım.
Hı hı.
Yani öyle laf sokacaksanız <laughs>
Tabii ki hemen, hemen,
Ama
hemen alırım.
hemen.
Can'da şöyle bir özellik var. Şimdi suyu getirdi soru soracak ya. Bitki çayını getirirse gene sorar.
Soru sormak için getirdim.
<laughs>
Bir soruyla ben çok...
Su çok iyi. <laughs>
<laughs> Şimdi e, size yani çok özel değil, mutlaka böyle şeyler başınıza geliyordur zaten. Bu bacaklarla ilgili tuhaf e, teklifler veya e, sorularla karşılaşıyor musunuz? Hani geliyordur mutlaka, bir tanesini bilmek istiyorum.
Can yine patlattı bombayı.
Ay buna, buna hiç hazırlıklı değilim.
Hani senin o bacaklarını çok beğeniyoruz. Hani senin o bacaklarını e, kaç santim gibi değişik sorular geliyor mu?
<laughs> Kaç santim gibi.
Hoca da soru
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bunu bana niye daha önce söylemiyor? Ya şöyle e, var ama onu imkansız burada söylemem.
Evet.
Ya biraz daha küçülterek söyleyin isterseniz. Hani daha üslup
Hani iltifat mı geliyor, teklif mi geliyor, hakaret?
İlk
İltifat hep geliyor da. Yok, hakaret gelmiyor ama teklifler çok korkunç.
Hı hı. Gelmiyor. Hı hı. Hı hı.
Yani onları hani
Ha, teklifleri açmadan teklif var diyelim o zaman.
Evet.
teklif var.
geliyor çok değil mi?
Teklif var. Çok da aslında çirkin teklifler de var. Yani hani böyle çok normal diyemeyiz o.
Hı hı.
Normallerde ya normal, bu normal olmaz aslında da bacakla alakalı bir
Normal, aynen.
Tabii.
teklifin ama
Aslında bence soru o. Normal nasıl bir teklif yapmış <laughs> olabilir mesela?
normali yok.
Yani evet.
Normalde iltifatlar var tabii ki, hani ya çok güzel işte vesaire. Çünkü Türkiye'nin gerçekten en uzun bacaklı mankeni seçilmiştim.
Hı hı.
Sonrasında zaten Türkiye güzeli seçildim. Ama e, inanamayacağınız isimler de var. Yani Türkiye'de
Oha.
Bildiğimiz ünlü
Ünlüler.
tabii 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 iş insanı olarak.
simalardan iş insanı, futbolcu falan var mı aralarda?
Evet evet.
Vardır, vardır.
Futbolcu teklif olarak futbolcu var ama bacak olarak teklif olarak
Bacak olarak sordun
Ha, normal
bir iş insan,
ya.
teklifler. Bir şeyler içelim, bir şeyler
evet.
Hı hı.
yiyelim.
Tabii.
Normal teklif futbolcu çok var ama e, bu bacakla alakalı tekliflerde iş insanları var. Özellikle böyle bir iki tanesi çok korkunç tekliflerde bulunmuş.
Tehlikeli şekilde.
Tuğçe, can gitmeden bir soru sorayım ben.
Evet, evet.
Spontane gidiyoruz ya.
Hı hı.
Bu tekliflerle ilgili soracağım aslında. Hiç böyle teklif gel, mesaj geldi işte bir çay içelim mi, kahve içelim mi? Ya ben de onu beğeniyordum.
Hı hı, hı. Keşke öyle gelse.
İyi ki yazsa.
<laughs> Keşke o kadar normal gelse.
<laughs> Ben ben yumuşattım aslında. Ne yazıyorlar peki?
Oh.
<laughs>
Bana ya, yani şöyle dekont atanlar, C V gö- bana bu, bu arada bu C V olayları çıkmış şimdi.
Dekont atanlar.
Bir arkadaşa galiba bir C V, C V mi istemiş biriyle alakalı isim şimdi verip prim yaptırmayalım.
Evet. Hı hı.
Bu C V olayı bana dört beş yıl önce geldi. Kendisi C V gönderenler oldu bana D M'den. Yani tabii ki de.
Oo.
Şimdi hani C V istiyormuş ya birisi, işte
Haha.
Evet.
sevgili olmak için bana C V'nizi gönderin.
Evet, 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 evet.
Bu bana dört beş yıl önce direkt ben hiçbir şey demeden C V'lerini gönderenler oldu bana. Yani öyle şeyler çok yaşadım. Dekont gönderenler oluyor. İşte senin için işte ne istersen alırım. Şu an şunu iste, şu evi alayım, şu arabayı alayım ya da gibi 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 böyle gerçekten ciddi, e, varlıklı alabilecek isimler.
Bunu da ciddi ciddi alabilecek isimler bu isimler.
Evet.
Ama karşılığı tehlikeli tabii ki. O yüzden de
Tehlikeli.
Peki cevapsız mı
Hı hı. Çok tehlikeli.
haklısınız.
bıraktın, hayır mı dedin? Ne yaptın?
Cevapsız bıraktım çoğunu. Ya da ba-, çok taciz edenleri de engellemek durumunda
Cevapsız bıraktın.
Keşke dekontu bana atsaydınız.
kaldım. <laughs>
<laughs> Ben değerlendirirdim. Ee, iyi ki geldiniz. Gerçekten çok güzel. Kusura bakmayın sorumdan dolayı gerçekten üsturuplu sormaya
Teşekkür ederim. Estağfurullah. Olur mu?
Can, teşekkür ediyoruz sana.
çalıştım.
Cevaplar üsturuplu olmadığı için cevapları söyleyemiyorum burada.
<laughs>
<laughs> İyi yayınlar diliyoruz efendim.
<laughs> Teşekkür
Bitki
Teşekkür ederiz.
ederiz.
çayınız birkaç dakikaya geliyor.
Teşekkür ederim.
Sence bu şöhret bir güç mü yoksa yalnızlık getiren bir yük mü?
Ee, şöyle, ya aslında güç mü? Bir dönem çok popülerken ben, <laughs> benim bu arada bir ilişkim olmuştu. O dönem biraz popülaritemi kaybetmiştim. <laughs> Sektörden biraz, e, Anıl biliyordur.
Geri çekilmek, geri çekildin.
Geri çekilmek durumunda kalmıştım. Orada biraz bir kayıplar oldu ama sonra çok güzel projelerle, dizide başrol olmak işte ya da işte televizyon programı gibi projelerle tekrardan gündeme geldik. Ee, şöhreti hani böyle ben hiçbir zaman çok bir Büyüklerimizden hani isim, yani bir işte çok beğenir mesela Ebru Gündeş'in sesinden.
Hı hı.
Onlar gibi böyle çok büyük patlamalar evet yaşamadık ama
Wow.
Hı hı.
kendi alanımızda şöhret olduğumuz noktalar oldu. Bir ara sürekli haber olduğum, takımla alakalı haber olduğum, işte
Evet, evet. Spor spor sitelerinde haberdin,
Hı hı.
evet inanılmaz haberler oluyordu.
magazinde haberdin.
Evet o dönemlerde evet yaşadık. Sokakta da problemler yaşadık. Hani böyle yürüyemiyorduk ya da herkes fotoğraf çekilmek istiyordu, yemek yiyemiyorduk.
Evet. Hı hı.
Böyle şeyler yaşadık ama e, benim için <clears throat> e, ben biraz şey biriyim, Oğlak burcuyum, fazla gerçekçiyim.
Hı hı.
Ben hiçbir zaman şey görmedim. Yani yalnız o an moralim bozuksa mesela evet dışarıya çok profesyoneldim çekimimde ya da o bulunduğum ortamda ama sonrasında yine e, yalnız kaldığım oldu.
Hı hı.
Yalnız hissettiğim oldu.
Yalnız hissettim.
Bence bir güç, sahte bir güç gibi geliyor bana.
Hı hı.
Gerçek gelmiyor. Ya o ışıltıların sahte olduğunu artık insanlarımız da zaten anladılar. Hani halkta da ya da bu işi yapmayan insanlar da anladı. Bence sahte bir güç ya yani.
Tuğçe şunu soracağım sana. Bu sahte olan bu dünyada hiç önünün kesildiği oldu mu?
Hı hı.
Bilinçli olarak ama.
Çok yarama bastı <laughs> şu anda.
<laughs>
Ee, oldu. Ee, birisi var. Kesinlikle isim vermeyeceğim. Çok da iyi tanıyorsundur sen de. Sen de tanıyorsundur mutlaka.
Hı hı.
Herkes tanır. Ama çok da iyi bir isimle tanımaz onu. Ee, model bir arkadaş kendisi.
Kişi.
Manken. Oyunculuk da yapmış. Sunuculuk da yapıyor hala. Onun inanılmaz bir derdi var.
Hı hı.
Ee, benimle bir de birkaç arkadaşla da özellikle kendinden küçük olan e, jenerasyonla ilgili. Ciddi anlamda işlerimi kesiyor benim.
Yaşı senden büyük mü?
Büyük.
Büyük bir isim.
Ben kim olduğunu tahmin ediyorum.
Yani kırk küsürlü yaşlarda.
<laughs> Evet.
Yayın sonrası bunu konuşalım.
Aynen konuşacağız.
<laughs>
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 Ee, çok sıkıntılı. Birkaç kişi daha var ama bu özellikle çok sıkıntılı.
Hı hı.
Çünkü her karşılaştığımız ortamda mesela diyelim ki birçok kanal röportaj için bizi çağırıyor.
Aha.
İşte Tuğçe Hanım, X kişi, X kişi çağırıyor herkesi.
Hı hı.
O şey diyor, yok ben tek vereceğim röportajı, işte onlarla veremem, olmaz falan gibi ve kendisi sadece iş insanlarıyla ismini duyurmuş.
Hı hı.
O şekilde işte böyle isim yapmış.
Aa.
Hani hiçbir yeteneği olmayan, halka hiçbir faydası olmayan öyle bir kişi yani.
Hı hı. Hı hı.
Onu tekrar buradan da <laughs> beddua edebilir miyim?
Hı hı.
Allah'a havale ediyorum. Çok engelliyor işlerimizi. Maalesef.
Ne diyelim? Allah havale ediyorsan mutlaka cevabını verir. Şimdi birazcık oyun oynayalım. Sonra sorularımıza döneceğiz.
Oo.
Çarkımızı alalım. Bakalım Tuğçe Aral çarkı çevirecek.
Bakmadan çevireceksin.
Hangi oyunu oynayacağımızı belirleyecek.
Hadi bir daha.
Çevirelim çarkı.
Çark bak.
Can Bey şu an merakla, merakla bekliyor.
Beni geldi. <laughs>
Hangi oyun gelecek? Çok heyecanlı. Evet. Ben neyim? Meslek grubundan bir şey seçeceğiz.
Aha, nasıl oluyor? Ne yapıyoruz?
Şimdi sana böyle meslek grubu değil aslında. Şu. Biz sana bir e, cümle söyleyeceğiz. Sen bunun hangi nesne olduğunu tahmin edeceksin.
Bulmaca gibi düşün.
Hmm.
Bulmaca gibi. Bu ne olabilir? Başlıyorum. Herkes beni görür ama nadir dokunur. Taşırım, saklarım, kendimi gizlerim. Beni açmadan içini bilemezsin. Yol arkadaşıyım ama hiç konuşmam. Bu ne olabilir?
Hangi nesne olabilir? Şimdi şifreler vermiş burada. Taşırım diyor, saklarım, kendimi de gizlerim diyor. Yol arkadaşıyım ama hiç konuşmam diyor. Can Bey buldu. <laughs>
Bir dakika. Şey, kadınlar kullanıyor bunu.
Evet. Evet.
Erkek de kullanır, kadın da kullanır.
Evet.
Ha, ikisi de kullanıyorsa o zaman böyle şey, çok e, kol çantası mı?
İkisi de kullanır.
Yani erkek de
Çok
Yaklaştı.
kullandığı için sırt çantası.
Evet. Sırt çantası.
Bravo.
Evet.
Aa!
<laughs>
Bravo!
<laughs> Tebrik ediyorum.
İşte Tuğçe Hanım.
Güzel olduğu kadar da zeki.
<laughs> Zeki.
Bacaklar konuşsun.
Ama söyledi. Ama söyledi.
Çıkışta alıp götürebiliyor muyuz Can Bey? <laughs>
Can Bey. <laughs> Can Bey memnuniyetle gelir.
Memnuniyetle.
Ah süper.
yüz bölümdür yürümediği kalmadı.
Ya.
Ama Tuğçe Hanım farklı.
<laughs>
Lütfen.
Aslan Burcu, çok güvenme bence.
İnanma. İnanma. Bak erkeklere.
Tuğçe Hanım bir
Aa.
Tuğçe.
yana, o diğerleri bir yana.
Onlar bir yer.
Erkeklere güvenilmeyeceğini anlamış olman lazım.
Lütfen.
Bak
<laughs>
Lütfen.
inanma.
Ama erkeklere.
<laughs>
Çok iyi.
Evet Tuğçe, şimdi sosyal medyada da o kadar çok soru var ki gene sorularıma döneceğim ama çok da dakikamız yok.
Allah.
O yüzden hızlı hızlı gideceğim. Melis Soydan demiş ki bir mankenin asla yapmaması gereken üç şey nedir demiş. Bir, hamur işi yemek. <laughs> İki.
Ki ben yapıyorum ama siz yapmayın.
<laughs>
Ee, kesinlikle evet. Yani genetik şansı olmadığı için genel olarak insanların buna dikkat etmeleri lazım. İki, ee, biz eğitim alırken şöyle bir şey oluyordu. Ee, hocalarımız bize hani özgüvenimizle alakalı çok şeyler söylüyorlardı mesela. on beş yıl önceden bahsediyorum. Kesinlikle kendini, kimse bu arada sadece bir manken olarak demiyorum, kimse kendini küçümsememeli.
Aha.
Bunu yapan çok arkadaşlarım var çevremde ve çok da üzülüyorum. Bir mankenin de özellikle bunu yapmaması ve çok özgüvenli olması gerekiyor. Her ne olursa olsun.
Yüzde yüz. Tabii.
Çok küçük bir şey söyleyeceğim. Benim dedemin cenazesi e, olduğu gün, ya haberini aldığım gün ben çok büyük bir Fashion Week'te e, baş mankenlerden biriydim. Ve cenaze haberini aldıktan bir kırk beş dakika sonra defileye çıktım. Ve inanın o kadar şey çıktım ki hani nasıl anla-, yani o, kimse anlayamaz o anda yüzümde o cenazemin olduğunu falan anlayamaz.
Aa işte bu kadar zor ki.
Öyle bir durumda çıktım. Yani onun için bizde hani o profesyonellik ve özgüven konusu ya da işte profesyonellik konusu çok önemli.
Bravo.
Bu mutlaka olmalı. Ee, üç tane mi demiştiniz?
Evet.
Evet, başka ne yapmamalı? Ee, ne yapmamalı düşünüyorum. Bir şey daha vardı aklıma ge-, gelen ama gitti diğer konuyu konuşurken.
Hande'yi soralım. Hande Kara güzel bir soru sormuş.
Hah.
En çılgın kıyafetin neydi? Gerçekten giymem mi gerekiyordu dediğin oldu mu hiç defilelerde? Demiş.
Ya çuval da giydim ben bu arada defilede.
Gerçekten mi?
Giydim.
<laughs>
Ama nasıl batıyordu vücuduma biliyor musunuz?
Ay.
Yani onunla hani çık, yani çıkarttığımızda onu e, şey yapmıştı, tenime böyle zarar vermişti yani
Hı hı.
Aha.
cildime tamamen. E, onda çok kötü oldum. Bir de böyle tahta gibi bir e, şıkır şıkır eden, yani şey içerisinde böyle tahta malzemeler olan bir şey giydim.
Hı hı. Hı hı.
Evet, o, onu giymemeliydim ama işte meslek olunca hem çuval hem de <laughs> tahtayla defileye çıkabiliyorsunuz.
Giyilebiliyor.
Onlar da pişman oldum ama o da işin cilvesi diyelim artık yani.
Cilvesi yapacak bir şey yok.
Evet.
Nazlı Tatlıcı sormuş. Genelde tavlayan mı olur, tavlanılan mı? <laughs>
Beni tavlayamazlar ya.
<laughs>
Ben çok zorum.
Hı hı.
Çok çok.
Zor musundur ilişkilerde?
Ben şu zorum ya.
Neye tav olursun mesela böyle? Çünkü biraz önce bahsettiğin teklifler çok böyle
İşte
Hı hı.
astronomik teklifler.
olsam olmuştum zaten o zamana kadar.
O yüzden o yüzden soruyorum aslında.
Yok.
Tuğçe Aral neyi etkiler?
Peki sen mi adım atarsın? Sen mi hani adım atmazsın?
Yok, adım atmam. Adım ama atmama zaten şey olmuyor.
Hı hı.
Hani nasıl söyleyeyim?
Gerek mi kalmıyor?
Gerek kalmıyor. Çok şey gibi konuştum
<laughs>
<laughs> Gerek
şimdi.
Gerek kalmıyor.
<laughs> Bir şey söyleyeyim.
yani bir bakıyorum tamam ya.
Kendimi beğenen, <laughs> beni yanlış tanıyacaklar insanlar.
on saniye bakıyorum yeter.
<laughs>
Yok yok, kendimi beğenmiş değilim ama şöyle gerçekten hani ola mahalle olmadan kişiler kendileri zaten bir şekilde geliyorlar.
Geliyor.
Ha, ola ki birini ka-, birini böyle kafaya taktım diyelim.
Hı hı. Hı hı.
E, tavlama konusundan hani söylüyorum.
Evet.
E, onda da böyle çok gizli taktiklerim var, <laughs> tekniklerim var.
Oo. <laughs>
Kişi yine ben gitmeden kendisi gelmek zorunda kalıyor. Ya da bakıştan mıdır artık nedendir, öyle bir auradan mıdır?
Bravo. Bakıştan.
Auram ama çok güzel olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
E, bu arada seninki de çok güzel ya.
Çok güzel.
Anıl kıskanacak şimdi ama auran çok güzel gerçekten.
Teşekkür ederim. <laughs> Al gül verdim.
<laughs> Gerçekten auralı kadınların bir şey yapmasına gerek kalmıyor yani.
Haklısın.
Evet.
Evet, artık dakikalarımız sona erdi ama son bir soruyla artık veda edeceğim ki herkesin de merak ettiği bir soru aslında.
Hı hı.
Sektörün birazcık da perde arkasını konuşalım. Görünmeyen yüzünü bize kısa bir özet geçsen ne anlatırsın?
İnanılmaz çelme takma olayı var bizde. Yani tabii ki şu an bütün sektörlerde, yani hayatın genelinde aslında var bu kıskançlık.
Hı hı. Hı hı.
Ee, işte kadınların birbirine düşman olması bizim sektörde, ama şimdi şöyle her yerde var.
Evet, o meşhur zaten. Meşhur o.
Hı hı.
Bu sektörde daha farklı ama.
Her sektörde var. Gelen ama bizim sektör işte vitrin işi olduğu için maalesef, e, çok daha fazla o çelme takmalar.
Evet.
O bir de senin hakkında gidiyor konuşuyor mesela, senin işini engelliyor.
Hı hı.
Bir de gelip senin yüzüne böyle ay aşkım canım
Güler. O hiçbir şey olmamış
Hı hı.
falan böyle
gibi.
Evet.
hareketler, hiçbir şey yok. Çok pişkinler.
Hı hı.
Çok sahte. Ben mümkün olduğunca sektörümden dost edinmiyorum.
Edinmemeye çalışıyorsun.
Ee, arkadaş bile çok zorken dost zaten mümkün değil. Bu konuda çok ters olabilirim belki, çok tepkilerim net olabilir ama böyleyim.
Hı hı.
Hiçbir zaman yalaka olmadım çünkü. Yalaka da çok olduğu için bizim sektörde.
Olmaz mı?
Ee,
Sırf o huyu yüzünden sektörde barınanlar var ya.
e, öyle. Öyleler yani. Şimdi isim dediğim gibi veremiyorum çünkü prim yaptıracağız onlara.
Hı hı.
Yoksa neler var.
Evet, gerek yok. Gerek yok.
Hı hı.
Ee, o yüzden hani ben böyle net, dik duruşumla her zaman işte burada olmaya çalışıyorum. O yüzden de biraz tutunmakta zorlanıyorum.
Hı hı.
Çok çıksak da bir şekilde bizi düşürmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Ee, böyle sahte, çok yalan dolanın olduğu, çok fazla işte iş engellemenin olduğu bir yer maalesef. Üzülerek söylüyorum.
Bu yalan dünyada gerçek kaldığın için de seni tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet. İyi ki geldin.
Evet Tuğçe, iyi ki geldin.
Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim sizlere.
Teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir programdı.
Evet. <laughs> Yine bekleriz.
Yine geleceğim. Evet, <laughs> doyamadık.
Mutlaka.
<laughs> Evet değerli izleyenler, Sihirli Yüzleşme'de bir bölümün daha sonuna geldik. Sihir çıktı, veda zamanı.
Maalesef ki çok güzel bir bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.